Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sarımsak çapasındayız. Geçenki vlogumuzda izlediğimizde sarımsak çapamız bitmemişti arkadaşlar. Ve bugün ablalarımız yine geldi. Şu anda saat sabah beş buçuk. Sahurdan sonra Taşköprü'ye gittik. Fazla insan bulamadık ama beş kişi var. Birazdan işte annemle birkaç tane de komşumuz gelecek köyden. altı yedi kişi o şekilde sarımsaklarımızı kazmış olacağız. Hacı abi korna çalıyor. Hacı abiyle beraber gittik. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda sabah beş buçuk. Geçen işte buralar kazıldı. Artık sulayacağız. İnşallah bittikten sonra.
Ne al gideceğin insanları sağlıyor. Ben şuna gidem diyeceğim. Siz gidersiniz şeye.
Saim anne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin diyorum. Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olsun Allah'ım.
Çok sağ olun.
Hepimize her işimize kolaylık versin Allah'ım.
Amin.
Amin. İşte görüyorsunuz arkadaşlar.
Allah hayırlı günlerimizi, sağlıklı yıllarımızı versin.
Sarımsak çapamız bu şekilde.
Şöyle görmüyor. Ama kırhanlar. Ha, hep orada bilin. Görmeyen kalmadı ki. Kim bilir ne yapıyor.
Vallahi mübarek bir kazı için geldik yani.
Tabii canım.
Merak etme, azaldı vereceğiz bu- bugün size.
İnşallah annem, inşallah ya. Ben de çapa işi bittikten sonra sulamaya başlayacağım nasip olursa.
Evet, evet.
Allah'ım bol, İnşallah. Bol rızık versin.
Amin.
Bugün mübarek gün ama işte
Amin.
Az mı koy alayım mı tek tek yeter.
insanları şey yapmayalım diye geldik abi.
Yetiyor yetiyor. Az mı?
Saim anne arkadaşlar beni kırmadı yine sağ olsun.
Yetiyor yetiyor birden çıkarız.
Akşam görüştük.
Ha.
Dedi oğlum beş kişi var bu akşam dedi. Yani bugün dedi beş kişi var, kusura bakma dedi. Geçen on bir kişi götürdüm. Tabii e,
Şeyde Arife, Arife günü olmadı dolayısından oldu yani gene insanımız var da.
bir de şimdi herkes de acele diyor sarımsak çapası için arkadaşlar. İnsan bulmak gerçekten zor yani.
Beşer kişi böldüm, yapacak bir şey yok.
Evet sağ ol ablam, sağ ol.
Kimseyi kırmak istemiyorum.
Yani daha hava karanlıktı arkadaşlar şeye gittiğimizde. Taşköprü'ye vardığımızda hava karanlıktı. Dörtte çıktık.
Saat dörtte çıkıyoruz.
Ya Allah'ım hepinize kolaylık versin.
Amin, amin.
Amin amin.
Allah'ın herkese yemeğini layık etsin.
Amin.
Bütün herkese, tüm İslam alemine Allah'ım hayırlı bayramlar olsun.
Demeyiz.
Amin. Takipçilerimizin de sizlere çok selam var abla. Geçen
Olsunlar.
Aleyküm.
yorumlarda yorumlarda yazmışlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Bizim selamlarımızı da iletin.
Aleyküm selam.
Kim bilesin ne kadar insan beğendi.
Tabii canım.
Beğenil, beğenilecek yani.
Yani.
Arıyorlar beni, hep arıyorlar.
Hı hı.
Mesela arkadaşlar Saim anne bize geldi artık. Ee, ileride sarımsak diktiğimiz zaman böyle ileriki yıllarda Allah nasip ederse tabii ki böyle aradığımız zaman bize yardımcı olur.
İnşallah. Diyeyim de yani işim çok büyüttüm işi yani yetişemiyorum.
Değil mi?
Geliriz yoksa niye gelmiyor? Neden gelmiyoruz?
Saim anne on beş yıldır
Saim Hanım'ın işçisi oğlu da gelmez mi ha oğlum?
on beş yıldır diye başkanlık yapıyoruz diye.
Yapıyorum bu işi.
Ya kaç senedir peşindeyiz.
Birçok köylere gitmişsinizdir annem siz de.
Bütün şeyden, Eşen'den bu tarafa Kastamonu köylerini dahi biliyorum.
Çok çok.
Sarımsak dikilen her köye gittik diyorsunuz yani Taşköprü'nün.
Her köye gidiyoruz, her köye gidiyoruz.
Her yer.
Tabii ki.
Her gidiyoruz, köyleri de görüyoruz.
Her köye gidiyoruz.
Yani.
Öyle diyor bizim adam. Her yeri öğreniyor <laughs> diyor gide gide.
Yani
Bilmediğin yer yok diyor. E, gittikçe.
hem kazanıyoruz hem vatandaşı reçberi memnun ediyoruz.
Ha.
Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Allah'ım inşallah emekleri ziyan olmaz.
Seve seve çalışıyoruz. Sarımsağımız da yerli sarımsağı.
Tabii ki arkadaşlar Taşköprü sarımsaklarımız.
Gittiğim yerlere tembih ediyorum. Yabancı sarımsak dikmeyin. Taşköprü'nün sarımsağının genini bozmayın diyorum yani.
Tabii ki.
Genelde yapmaya çalışıyorlar.
Çıkarma zamanında gidiyorsunuz değil mi yine?
Evet, evet.
Gidiyoruz.
Yani bir de bunun çıkarma işlemi var arkadaşlar.
Çıkarmaya da gidiyoruz.
Çıkarmaya, sahasına, temizliğine,
O zaman da e,
bağlamaya, örgüsünü yapmaya her türlü gideriz yani.
kalabalık insan gerekiyor çıkartırken de o şekilde.
Toplaması, sıkaması hepsi bize ait.
Ben artık şimdi köye gideceğim. Damı falan görürüz, hayvanlarımızı doyururuz. Sonra da anamla komşularımızla beraber sarımsak tarlamıza geleceğiz arkadaşlar. Takipçilerimizden ilk defa sarımsak çapasını gören takipçilerimiz varmış. Hiç görmedik diyelim.
Görmedik işte daha demek ki.
Tabii ki yani şimdi hani her yörede yetişmediği için her yörenin bir
Hayır. Evet.
Tabii her yerin bir geçim kaynağı var.
tabii ki.
Bizim de bu Taşköprü sarımsağımız, geçim kaynağımız.
Taşköprü sarımsağı meşhur. Yani meşhur oldu. Nasıl meşhur olmasın? Daha hala geçen sene diktiğimiz sarımsağı yiyoruz. E tabii bozulmamış bile
Değil mi abla?
Taş gibi duruyor sarımsağımız.
duruyor sarımsaklar.
Doğru.
Taş gibi duruyor sarımsaklar.
Bir yıl boyunca hiç bozulmadan duruyor ya.
Şimdi bile dik.
Ha, aynı duruyor sarımsak.
Evet.
Hiç bozulmamış.
Şimdi bile diksek yine bitiyor sarımsak.
Çaycuk'tan getirmişler geçen gün.
Tabii.
Aynı duruyor sarımsak, hiç bozulmamış.
Ya.
Ama öbür arkadaşlar o Çin sarımsakları falan hepsi soluya kaybolup gidiyor yani.
Daha hala çatıyorlar. Evet, onların zaten tadı tuzu yok ya.
Yani hiç.
Bunun gibi Taşköprü sarımsağı gibi değil. Çöp attılar, çöp atıyorlar hep.
Hemen belli oluyor eğer Çin sarımsağı gelirse.
Kötüleri. Hı hı.
Yani insan biliyor yani.
İkinci doktorumuz bizim sarımsak.
Kansere, ülsere.
Her yemeğe koyarız. Hele şimdiki hastalığa.
Kansere, ülsere birebir.
Mesela bilmeyenler bilsin, karnıyarığa, imam bayıldıya, kuru fasulyeye.
Ya. Her şeyin içine kat.
Her şeyin içinde bizim sarımsağımız vardır.
Evet.
Onu para için ekiyorlar, erkenden dikiyorlar. Erken çıkıyor, para olsun cebimizde değil. Bizim sarımsağımızda kötületmeye bakıyorlar.
Ya öyle şey yapma.
Şey oldu ya artık e, şeyin Taşköprü sarımsağının arkadaşlar sertifikası çıkıyor yakında böyle.
Ya.
Her herkes mesela ben bu tarlayı ektim ya.
Evet, evet.
Ben şimdi bu tarlanın tohumundan tohum bıraktım ziraate. Sertifikası yani buranın tohumu olduğuna dair sertifikası var olmuş oluyor bana.
Taşköprü sarımsağı bütün e, dış ülkelere e, patent aldı yani.
Tabii ki. Sağ olsun Ziraat, evet, e, Taşköprü Ziraat Müdürümüz bu konuda çok üzerinde duruyorlar arkadaşlar. Artık kesinlikle Çin sarımsağı falan ektirmiyorlar, dolaşıyorlar. İyi de oldu, güzel de oldu yani. Ellerine sağlık.
Yazı, köprü başında yazı ya.
Tabii canım. Belediye başkanımız olsun, ziraat müdürümüz olsun. Ziraat müdürümüz de arkadaşlar kendi köylümüz, yabancı değil yani. Taşköprü sarımsağımız için büyük bir çalışma yapıyorlar.
Aa, şu şeyi çıkamadım ben.
Daha da dünyaya tanınması için.
Maske aldım.
Buradan hepsine teşekkür ediyorum.
Darlandım bak. Her yıl üretici kat kat artıyor.
Yani.
Artık Taşköprü işçisi yetişemez oldu. Dışarıdan işçi geliyor.
Daha çok ekiliyor diyorsun değil mi abla?
Evet, çok ekiliyor. İnşallah böyle devam eder.
Arkadaşlar bizleri ilk izleyen takipçilerimize şunu söyleyeyim.
Üretim takımı
Şubat ayının ortası veya Mart ayının başında ekiyoruz biz bunu. Temmuz ayının yedisinde çıkartıyoruz. Geliyorum Hacı abi. Temmuz ayının e, ilk haftası çıkartıyoruz. Sonra da on beş yirmi gün tarlada kuruyor artık böyle. İyice aromasını alıyor.
kurutuluyor.
Güneşte kuruyor ki e, bir yıl boyunca sapasağlam duruyor.
Durması için.
Durması için güneşte kuruyor yani.
Güneşte kuruması lazım tabii.
Tabi tabi. Aynı pastırma gibi diyorsun değil mi abla?
Evet.
Güneşte böyle bekliyor yani. Evet arkadaşlar şimdi ben köye gidiyorum. Abla size kolay gelsin. Biz yine birazdan geleceğiz.
Hadi sağ olun. Güle güle. Size de kolay gelsin.
Eyvallah arkadaşlar. Şimdi videomu burada kapatıyorum.
Yine bakarız.
Görüşmek dileğiyle. Tamam annem. <laughs> Tamam annem. Sağ olsun annelerimiz de bizi izlemişler arkadaşlar.
Güle güle. Güle güle.
Evet şuradan çıkalım.
Duman mı şey?
Ne?
Ha nerede?
Bir yer yanıyor bir tarafta.
Arkadaşlar hemen burayı sulamam lazım. Çapasını bitirip Hacı abiyle geldik komşumuz. Şimdi hemen köye gidiyoruz. Birçok kişi suyunu sulamış. Deremiz akıyor. Birazdan anamla komşularımızla beraber geleceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar tekrar şimdi köyden geldik.
Bugün de kazarız dedim ha.
Sarımsak çapamız devam ediyor. Ablalarımız sağ olsunlar. Sabah bırakmıştım, bayağı yer kazmışlar. Anam da geldi şimdi. Beraber tekrar başladılar. Bayağı bir otlu yere denk geldiniz.
He, şurayı doğru çek.
Şey,
Geldik beyaz çiçekli yere.
Bak. Çiçek mi Fatih?
anneler günü çiçek.
Hala tam otlu yere denk geldiniz.
Ot bay bay diye.
Ee, kaba ot.
<laughs> Kaba otlu ya. Geçenki yağmurun yağması da bayağı bir faydası olmuş arkadaşlar.
Fatma şöyle Böyle bağlayacaksın, şöyle şey koyacaksın.
Çünkü kuru kuruya kazılmıyor.
Serinlik koyacaksın şöyle.
He.
Hadi şey kaba ot bununla yani öyle.
Ha çiçeğe koy.
Evet anne.
Çek usta.
Melahat Hanım'ın başına.
Çek usta diye.
Bu otlar çapala...
Allah'ım hepimize kuvvet versin.
Amin. Bu otlar çapalanmasa nerede çıkıyor sarımsak?
İş bizden korksun.
Kimden korksun?
Allah'ım iş kayısı versin.
Allah'ım sağlık versin de.
Ne ederim? Kalanı da bayramdan sonra kazıveririz.
Amin, amin.
Sulayacağız ya onun için.
Ana işte
Evet.
sulayacağız. Onun için acele ediyorum.
Sulama mevsimi gayrı sarımsakla su istiyor.
Baksana herkes sulamış.
Öyle Saim anne.
İkinci güne neydi? Ne kadar yağsa su istiyor sarımsakla.
Ha.
Evet, şu anda herkes suluyor.
Evet.
Benim de acele etmem lazım. Suyunu verip
Sula.
İkinci suyunu da hemen e, geçirmeden, yakmadan veriyor.
bir hafta, bir hafta sonra da ikinci suyunu tabii. En önemli şey de
İkinci suyunu çabuk vereceksin.
Hı hı.
Ya da sulamayınca olmaz.
ikinci suyu önemli bunun.
Şey,
Seni sulasın diye acele diyoruz. Sarımsakların büyüsün, iri olsun diye.
Sağ ol abam, sağ ol.
Altı defa suluyorlar, altı defa el alemle yani.
Ya işte yağış durumuna göre Saim anne.
Ha, evet.
Onların yağış durumuna göre yani havanın yağmurlu gitmesine bağlı.
pazar yağış diyor, yüz altmış.
Haftada bir kere e, yağış şey sulamak istiyor tabii ki. Sarımsaklarımız.
Yağmur yağsa bile bu kadar suyun yağdı.
İşte arkadaşlar yabani otlardan temizlemek için.
Allah'ım emeğini ziyan etmesin.
Yağsa da istiyor.
Kudretine kurban olduğum Allah'ım.
Amin. Sağ olun annem, sağ olun.
Hem para etsin hem
Bugün işte arkadaşlar Saim anne bizi kırmadı yine.
Güzel olsun.
Dedi oğlum beş kişi var dedi. Çünkü herkes çaba yaptığı için.
Bugün Arife herkes gelmiyor. Ondan sonra
Öyle.
Öğleye kadar dedik hani.
Covid'den o ilden gelmiyorlar.
Evet.
Yani zor bu mevsim, bu hastalığına mücadele ediyoruz.
Bunları ottan çıkarmayınca, sulamayınca olmaz ki.
Burada çalışmak zor.
Covid hastalığına yararlı. Öyle olmasa biz ayakta mı durarız?
Sarımsak.
Tabii baksana değil mi?
Bu sarımsağı yetiştirmesek, yemesek.
İyi iyi afiyet olsun.
Doktor, doktor.
Gayrı ablası da
Onun için hasta
Tam bir sene
yiyin.
olmuyoruz
Çay
alır olsun her
desene.
istiyorsun.
günümüzü.
Hiç hasta olmadık vallahi, hiç hasta olmadık.
Toprak karıştırıyoruz de. Tabii şimdi bize mecburiyetten yani biz sulayacağız ya, ot kapadı diye geldiniz bizi.
Allah'a şükür hiç hasta olmadık.
Tabii bunun üstüne bir sulasan şimdi değil mi? O çapa yapmadan bir sulamış olsak arkadaşlar bir
Herkes evinde dinlenme günü.
Evet, bugün dinlenme günümüzdü ama bugün sizin hatırına da geldik buraya zaten.
daha sarımsak falan görünmez otun içinde.
Eh sağ olun, Allah razı olsun hepinize.
Sağ ol annem, sağ ol. Sağ olun.
Şuraya kaşa koparan da geçiyor.
Her akşam yeşil sarımsak çıkanları yiyorsun her akşam.
Hiç.
Arkadaşlar
Sene
Afiyet olsun.
takipçilerimiz gibi ablalarımız da geçen gelmişti.
Hasta bile olmaz.
Bizleri çok sevmişti sağ olsunlar. Biz de onları sevdik. Saim annenin de torunları varmış İstanbul'da, Antalya'da akrabaları birçok yerde akrabaları varmış.
çevremiz var, evet.
Aramışlar böyle böyle Saim anne seni izliyoruz diye. Buradan hepsine, bizi tanıyan herkese selam olsun arkadaşlar. Bir sarımsak çapası daha böyle işte.
Bizim Sahibi büyükçe bir aile olduk biz. Herkes bizim.
Ya, yani çok güzel bir şey ama yani çok güzel, çok güzel.
Çok büyük bir aile olduk yani.
Saim anne bu sarımsak var ya nerelere nasip oldu.
Üç kişiyiz ama çok büyük aile olduk. O yurt
Vallahi var ya
Öyle.
dışından da o kadar.
Türkiye'nin dört bir yanına.
Sizin gibi annelerimiz var böyle
Evet.
Ne sofralara konuk oldular.
bize haberimiz
Sahibi Hanım gibi başkanımız olduktan sonra biz yıkılmayız. Ayaktayız.
Vay vay vay.
Sağ ol hacım, teşekkür ederim, sağ ol. Biz de
Allah'ım kuvvet versin
İşte böyle arkadaşlar.
o sizin
başkanımıza.
Ya tabii ki bir yerde çalıştığın yerde arkadaşlık ortamı önemli.
sizin iyiliğiniz.
Kafa dengi insanlarla çalışmak önemli. Eğer ki kafan tutmuyorsa orada her gün bal değilsen
Orada, orada iş
Evet, akşam olmaz orada.
orada akşam olmaz abla. Ben yıllarca mesela on beş yıl tekstilde çalıştım bilirim yani.
Evet, evet.
orada iş üremez.
O bilirsin.
Çünkü başındaki usta da önemlidir, müdür de önemlidir. Her şey moral motivasyonla yani çalışılır.
Arkadaş önemli.
Kazmayın ama kazmayın.
İnsanın kafası rahatsa çalışır ama sürekli bir insana baskı yapılırsa veya ne bileyim stres yapılırsa orada iş olmaz.
Kazmamı bir sana verdim.
Evet.
Çapıyla aldım hadi.
İşçin arkadaşın uygun olursa insan yorulmaz.
Tabii ki.
Kaybettim.
Yani birlik, beraberlik güzel bir şey.
Gidince alacağım bir.
Seni olmasan kim yanaşırdı senin yanına?
Sizin iyiliğiniz.
Ha.
Evveladan gelmen.
O sizin iyiliğiniz.
Ha, senin iyiliğin için Kastamonu gibi yeri deptim geldim.
Kastamonu istiyordu ya.
<laughs>
İyi. İyi ettin işte daha bak.
İyi ki geldin hacım.
Tabii.
Daha biraz daha insan lazımdı ama arkadaşlar işte bugünlük bu kadarlık.
Biz başkandan şey İş başkanı.
Tabii canım.
Başkanın iyi olursa koklu kayayı koparır.
Tabii.
Başkanı bırakmayız gayrık.
Nereye götürüyorsun kız Safiye?
Şu var ki hani buğdayı yoksa buğdayı
Eski hastanenin o yanında. Hani? Gitmesem gitme dedim. Sen gel oraya karış dedim.
Arkanda, arkanda ben de gelirim.
Sağ ol abam, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi olmasa ben niye katayım?
Allah razı olsun.
hepinizden Allah razı baksana.
O herkesin kendi iyiliğinde.
Ben gelemem dediydim. Sonradan da ben geldim.
O olmasa biz e, kazanamayız.
Şimdi parayı şu kaşa koy.
Biz olmasa o kazanamaz.
Para ne eder buraya?
Bu iş böyle.
Yapıyorum bu işi değil mi?
Tabii canım.
Hiç. Paran da geçmez para.
Öyle değil mi?
Paran da geçmez.
Her şey para değildi.
Allah üçümüze kazandığımız parayı,
Her şey para değil tabii bir yerde.
Güle güle yiyin.
yaptığımız işleri.
Amin.
Güle güle yemek nasip etsin.
Siz de güle güle harcayın. Herkes cümlesi.
Amin, amin.
Tabii.
Bol yiratınız olsun inşallah.
Biz de ne yapıyoruz bu sarımsağı?
O bizim üstümüzden kazanıyor, biz onun üstünden.
Bütün herkesin mutfaklarında bu sarımsak oluyor.
Tabii.
Büyükçe biz aileyiz. Herkese paket yapıp herkese.
Evet, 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 evet.
Gücümüz
Elimizden geldiği kadar. Daha önceden hastalıklar olmadan önce abla takipçilerimiz bize misafirliğe geliyordu.
Buğdaylı olursan yıkılmaz.
üç kilo, beş kilo o şekilde hani ikram ediyorduk. Ne bileyim ya. Şimdi hastalıklardan dolayı tabii kimse gelip gidemiyor.
Her gün soralı hal hatır, yani böyle o zor günlerimizi onların sayesinde açtık biz böyle.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Ne güzel.
O kadar okudular.
Elinizin açıklığından, sarımsağınızdan belli.
E,
Öyleyiz ya.
Dört yer boş.
Bir şey yani paylaşmayı da bileceğin, her şeyi bileceğin,
Yani.
tabii sağ olun ablam.
yaşayabileceğin. Ama ne edelim? Ne edelim işte.
Bazen kâr edersin, bazen zarar edersin. Bazen iyilerle karşılaştır.
Kamil geçen diyordu. O gün belki değildim.
Bize sağlık versin yani.
Aran
Tabii ki ablam. Allah'ım her zaman bizleri iyilerine karşılaştırsın.
Allah yoksa vakit geçmez.
Şey
Amin. Amin.
Torunlarına selam gönder.
İş onda. Herkese izleyen herkese, izleyen izlemeyen herkese selamlar, hayırlı bayramlar.
Herkese bol selamlı öptüm.
Evet, şimdiden bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar diyelim. Sağ ol, sağ ol. Hepimizin beraber olsun.
Ablalarım sağ olun, var olun. Bak herkesin elleri sürüldü arkadaşlar işte. Sofralarınıza geldiğiniz zaman bu ablaların ellerinden geçti dersiniz sarımsaklar. Anam da bunları tek tek ayırıyor böyle.
Sarımsağı her yerden.
Nasıl söyleyeyim hani irisini ortasını. Tabii ki bu tarladan hepsi birden sarımsağın, bu sarımsağın hepsi birden şey yapmıyor arkadaşlar.
Evet. Bunun işi çok, çok, emeği çok sarımsak.
Küçüğü var, büyüğü var.
Vallahi de Saim anne kutulara koyarken böyle tek tek oturuyorsun.
Evet.
Hani okuyan yanılıyor. Böyle içinde yanlış bir çürük,
Yani, yani.
Tabii tabii.
içinde bir şey.
Allah helalından
Ben bir de
Bazen
versin her şeyin.
Tabii ki abla, şimdi
Allah helalından
ha, gönderdiğin zaman sağa sola varınca
şöyle bir şey daha var. Sen sarımsağı gönderiyorsun. O kişi görmüyor. Allah'ın senin aranda.
Tabii tabii bizim aramızda.
Yani o yüzden
Tabii. Allah helalimizi haram kattırmasın.
şeklinde.
amin.
Hepimize.
onun için biz de büyükçe bir aileyiz.
Evet.
Ah yurt dışlarına bile gitse oralara da gönderir de onlar da geldikleri zaman alıyorlar.
Sepet yaparız, balık sırtı yaparız. Her çeşit yaparız. Örgü yaparız.
Örgü, örgü diyorsun değil mi abla?
Örgü,
Sarımsak örgüsü.
Evet, örgü daha güzel oluyor hayal.
He.
He, üzüm, salgım üzümle, her
Ha, örgü güzel oluyor.
Kaç çeşit örgüle var değil mi?
çeşit. Var var.
Tabii tabii tabii.
Hep dipleri iri oldu.
Tohumumuzu hiç değiştirmedim abla.
Aroması çok olur bunun. Bunun aroması çok
Bu şey
Hep
olur.
mi organik?
başladığımdan beri.
Yani eski tohumlardan yani.
Evet.
Ha. Belli mi?
Sapları fazla uzun olmuyor ama güzel yani dipleri.
Onu olur. Daha bizim değil bunlar.
Uzun olmuyorsa onu öğre öğre sen uzatıyor. Sarımsak herkes sevmez ama
Anladım.
Uzuyor uzuyor gider.
yani sarımsağı yesinler, bol bol yesinler sarımsağı.
Tabii ya.
Bütün mikropları kırıyor sarımsak.
İşte o yüzden hasta olmuyor.
Doğal antibiyotik arkadaşlar.
Toprağın faydası var.
Ya televizyonda televizyonda devamlı gösteriyor mesela programlarda olsun açık açık sarımsak yiyin diye ama
Kastamonu sarımsak diye reklama diyorlar ya.
Sarımsak
tabii canım.
Tabii.
Kutularda.
Ne kuvvet, kuvvet hastalığı, ne grip.
Var.
Hiçbir şey yok. Kaçıyor sarımsaktan.
Hamdi sen alır olsun.
Kapanın elinde kalıyor.
Reklamcı burada.
<laughs>
Hacı anne.
Eyvah.
Yine doğru, yine doğru. Ta söyle.
Doğru söylüyor ablamız ya. Çünkü
Reklamcı mı?
Vallahi akşam inanmazsınız bir yapak sarımsak yedim geldim.
mutfakta doğru da ablam.
Tansiyon hapı atıyordum. Onu korudu.
Takipçilerimiz de diye biz birçok yemeğe katıyoruz Fatih diye yani. Söyleyelim, konuşuyoruz.
Sarımsak kokuyor. Niye o kadar çok yiyorsun? O kadar da çok yenmez.
Valla da bir yedim.
O zaman daha bir güzel bir lezzet verir yani.
Bu arada hastalanınca bir ki
Neye sahip anne?
Etli ekmeği.
Ha.
Sucuk.
Çok güzel bir tat verir yani.
Sucuk gibi yeniyor içinde.
içinde sucuk var gör.
Baharat yerine diyorum.
Evet, evet. Hem sağlığına iyi oluyor hem de
Zaten eee, şöyle biz anamla şey yaptıydık. Ramazan olmasaydı buraya sacı her şeyi götürecektik.
he.
Önceki senelerde
Ya başka zaman gelir, illa şart değil yani.
Bayramın ikincisi gün dedin ya.
Neyse bayram sonu yeriz, bayram sonu.
Yok yok, pikniğe geleceğiz. Etli ekmek yemeye pikniğe.
Bitti bugün.
gelin abla gelin, her zaman kapım açık, buyurun. Ondan yana sıkıntı yok.
Nasip olursa her şey nasip.
Beş dakikada yapar anam.
Atarız sacı.
Sarımsağı bağlarken, temizlerken yeriz onu da.
İnşallah abla. Tabii ki sade sade çapa için değil arkadaşlar.
Son bir gün
Sarımsağın e, çıkartma zamanı da
İnşallah.
Naim Hanım bunun ay, halanını kazmayacak mı?
insan lazım.
Kazar belki. Köşede yine vardı.
Tabii de arkadaşlar daha Temmuz ayına kadar mesela Allah'ım yani dolu oluyor bazen, dallarını kırıya geçiyor.
Allah emeğinizin karşılığını versin.
Amin. Daha bizim değil bunlar yani.
Emeğinizi ayıp. Soğuk damlasından saklayıcısın yani. Esnaftan bu diyor, bu diyor.
Eh bize oruç ağız kazı veriyorlar. Allah'ım korusun.
Mübarek günlerde bak sahurdan sonra hiç uyumadan geldik hepimiz hep beraber.
Eziyetinizi Allah'ım korusun. Eziyetine millet.
Allah'ım güle güle etsin. Aldığımız kazandığımız parayı
Ya hep dörtte çıkıyor.
Sizlerin de ablam, sizlerin de elinizin emeği. Kolay değil, sahurdan sonra beş buçukta gelecek.
Evet.
Ondan sonra öyle kolay değil.
Uyku yok. Bana diyorlar senin ne işin var altmış, altmış beş yaşında karına diyorlar.
Herkes der ki ah sahurumu yapmadan yapayım der, bir çıkıp geliyor.
Gitme diyorlar. Ama ne diyeyim
İşte.
Dört buçukta
duramıyorum işte. Dura desem
Kalkıp her
Beşten çıkıyoruz. Beşte ta.
Allah'ım Evde de
Ya ben geldim Taşköprü'ye, her yer karanlıktı.
Ha.
Baktım sokaklarda hep böyle bir sürü insan tarlalara giden.
Tabii dolu dolu.
Her yer insan.
Tabii.
Her yer başka.
Herkesin ekmek kavgası.
Evet. Biz sizden, siz sarımsaktan, İrat'tan kazanıyorsunuz.
Tabii canım.
Herkes Allah'ım hayırlı kazansın, güle güle kullansın.
Bu boğaz gıcını bir delivermedirdi adamın biri dağda şey yiyor.
Yani.
Biz sizin sayenizde, siz bizim
İstersen gelme.
Tabii ki abla, sizler olmasanız ben bu sarımsağı üretemem ki.
sayemizde işte geçinip gidiyoruz.
Nasıl üreteceğiz? Bu otun içinden biz tek başımıza çıkamayız ki.
İş görmeye yurt dışına gitmiyoruz. Allah'ım iki yılı biz de hak ediyoruz.
Tabii ki herkes sebepleniyor diyorsun değil mi?
Tabii hepimiz hepimiz.
Rızıklanıyor.
Dikiyorsun, kazıyorsun, ondan sonra çıkarıyorsun, ondan sonra temizliğini yapıyorsun.
Tabii arkadaşlar bunun bol bol
Ama şimdi bu ihtiyarla
Yani
insan gerekiyor sarımsak için.
gidince gençler gelmez gayrı. Bundan sonra biraz zor olur.
Dur ablamız bir şey dedi. Buyur abla bir daha söyle.
Bundan sonra diye bu gençler gelmez bu işe. Bir ihtiyarlayınca ne olacak?
Allah'ım yardımcısı olsun herkesin yani.
O zamana kadar.
Orada bir şey çıkarıyor belki.
Onunla da emekli çıkınca gelle biz gibi.
Öyle mi derler?
Vallahi var ya.
Gidenler hep geri geliyor.
Yaşlandıkça gelme diyor ha.
Ama abla bir de şu var. Alışmak da önemli ama.
Tabii.
E çocukluktan...
Gidenler çiftçilik yapıyor, geri dönüyor emekli çıkınca.
Bu devir böyle giderse ne gençler ne iş alışacaklar.
Tabii.
Oho, hiçbir devir yok.
Aa, mecbur.
Ha, tarla da bulamazdı. Önce satmışlardı tarlalarını.
Heh.
Dönecekler mi o yandan?
Ya yok, yeni yetişenle peki bu işleri yapmayı istemiyor galiba.
Nereye dikecekler? Bilmezler.
Hiçbir tek şey gelmiyor bak.
A, ne abla?
Bu işi yapmayı istiyorlar mı hiç?
Pek sevmeyele diye yeni yetişenle.
Yeni yetişenle esnaf demiyor. Mesela ben demeyin gayrı gelinimiz.
Bir de
İçinde azım olacak.
Yok yok, iştahları yok işin.
abla bu çapa işini mesela iyice öğrenmeyince keser atar mesela kazmayla sarımsakları.
O etmeyecek, bu etmeyecek.
Evet evet evet.
Nereden ek, yemek yiyecek ekmek?
Yapamazlar.
Nereden gelecek?
Bir şekilde
Ne yor, yorulunca gidiyoruz oturuyoruz.
Şeyden Sakarya'dan bir tane ziraat mühendisi geldi.
Mecbur üretecekler, mecbur.
evet.
İşletmede çalışıyorduk. Bir abla nasıl dikiyorsunuz? Ben de yapacağım bu sene öğreneyim. Gösterdik, yok bizim kadınlar böyle diyor, bu seri yapamazlar diyor. Yaparlar dedim, alışacaklar, yaparlar.
Allah e, eşi.
Tabii.
Mecbur alacaklar. O etmeyecek, o yapmayacak.
Ha yaşlandıkça.
Kim nereden ne gelir gelecek? Rençberlik nerede kalacak?
Kadayıflere geldiydi onu mu diyor.
Mecbur. Çok
Depesi
Dikti mi bilmem,
sarımsak.
aşağı mı dikiyorsunuz abla, depesi yukarı mı diyor.
dikti mi ne yaptı bilmiyorum.
Tabii hiç görmemiş insanı tabii görmeyen yetiştirmediği için tabii ki merak etmiş bakmıştır.
Görmemiş bilmiyor.
Alışırlar, alışırlar. Hepsi de alışır.
Halıların ucu başı görünüyor. Yapsın, hak etsin herkes.
Ona da yaşlandıkça bir şeylere alışılabiliyor he.
Rençberlik pazarlara yiyecek gelmeyecek, parayı mı yiyecekler, ne yiyecekler? Mecbur olacak, alışacaklar. Hepsi senden benden iyi olurlar, çalışırlar.
Şimdi ben belki
Bilmiyoruz ki biz görmeyiz belki yaşlan.
Yaparlar, yaparlar.
Siz ama abla şöyle bir şey daha var bak, çocukluğunuzdan beri alışmışsınız.
Evet evet.
Mesela tarlalara
Öyle tabii. Şimdikiler öyle öyle. Çocukluktan alışmadı şimdi.
ağaç yaşken eğiliyor.
Evet.
Ayıp ettin arkadaşım, ayıp ettin.
Baka baka görüyorlar, alışıyorlar, baka baka.
Çocuklukta alışmayınca onlara zor geliyor şimdi.
Zaten benim işlerim benimkini görsem yeter.
Gençlere. Gidekiler gelmiyor işe yani.
Hiç sarımsak, hiç sarımsak ekmeğini ekti.
İş göretiler gelmiyor.
Kim yapacak kendileri.
Ha, gelip onların çayımızı yemeğimizi yapıyoruz.
Öğrenecekler, ne edecekler.
Evet.
Yaparız kızım, hepsini hak ediyorum. Seninkini mi hak etmeyeceğiz?
Ablalarımıza teşekkür ediyorum arkadaşlar sohbetler için.
Kaç sene daha arkamdasın? Kaç sene daha arkamdasın? İş almıyoruz kardeş.
Biri birinizi taşırsınız.
Yani.
Ya biz mesela karşımıza şey edemiyoruz.
İşte böyle hayat. Bugün beni kırmadılar sağ olsunlar.
Biz on
Vallahi bugün hiç yoktan verdim
Kalanı
yaşından bu yana
insanlara.
kala koy. Onu da sulayacak
kazmadayız, on yaşından bu yana.
Gerçekten bak
Emmi onunla
şeyde.
bugün e,
Neydi?
alışmadı tabii şimdi yine.
hiç yoktan verdim yani.
Neyle Saim anne?
Kırmadılar bir insan verdi diyor da bugün hiç yani yoktan verdim bu insanları yani. Çünkü çok sırada var.
Sağ ol annem, sağ ol.
Mecbur yani başladığımızda yapmak istedim.
<laughs>
Sana da kolay değil.
Ha, evet evet aynen öyle aynen.
Herkese. İşin de zor. Allah kolaylık versin.
Aynen.
Herkese haber anlatacağım.
Sen ne ne kadar
Tabii canım, sabah olunca grup grup böyle tarlaları insan dağıtıyor Saim anne.
sağ olsunlar herkesin yerine.
Sabahleyin aşağı inince biz birbirimizi tanıyamıyoruz.
Sokaklarda tek tek topluyorlar insanları, tek tek.
Bak diyen ki şunu şuraya olsam biraz
Yabancı mı değil.
Ben zaten dün sabahleyin gittim ya Taşköprü'ye.
Karanlık.
Hı.
Yanlış yerde durmuşuz.
Ee,
Ee, ikisinin Saim, Saim, e, Saim annenin de ismi Seynen başlıyor.
Saniye.
Öbür ablanınki de ben dedim ki galiba geldik, burası caminin yanı.
Ha.
Binin dedim. Ondan sonra sen kim arıyorsun? Saim ablayız. Dediler onunla yukarıda.
Bilmez de sormayınca.
Tabii yani cami deyince hani evet caminin yanında bekliyoruz deyince hani ben de direkt caminin yanına çektik arabayı.
Fatih'im cami yukarı işte.
Bir sürü bir sürü grup var ya, gördük ya.
Ama çok insan var Fatih. Çok çok.
Bir sürü bir sürü.
Evde duran yok. Yok.
Köyleri kasabaya indi.
Tabii ki.
Yoksa eskisi gibi olsa işçi nerede bulacak?
Bu dıştan gelen işçiler var ya, biz kadar bilmiyor. Biz hem dikiyoruz, hem hak ediyoruz, hem sıkıyoruz, hem örüyoruz. O
Abartma hacım, herkes
Ya bilmez.
dıştan gelen
Ay ana hacı annem, şimdi şöyle söyleyeyim
çalışıyor.
Eminim kemimiz bundan bir işini.
ben sana. Diyorum ya ben sana, sen bunun içinde büyümüşsün. Tabii ki yerlisi yani e, bunu dışarıdan gelen bir insan
Ya.
koy varsınlar çarptık bile.
şey yapamaz ki. Tabii arkadaşlar şimdi çapa yaparken kestirmemek de önemli.
Ha, o şeye gidiyorlar he ya. Dağa gidiyorlar.
Sarımsakları çünkü mesela hepsi yeşil ot gibi.
Suriyeli dağa gidiyor galiba.
Bunları bak ablamız ayırıyor içinden.
Hepsini beni çok
Bir anda kazmayla kesebilirsin de.
Giden arabası.
Çıkanı da var, kesilen de.
Çocuk babayı.
Tabii tabii.
Şöyle şöyle.
Tam dikkat etmesen
Tabii canım.
Nereye götürüyorlar?
otun anda geliyor.
Dağa mı götürüyorlar? Neyden?
Ya paraya da tabii haklısın.
Yani. Ya mobilyacı kardeşimizin
Kazmaya gidiyor dediler.
Eline kazma şey yok.
annesi de buradaymış. Evlere mobilya yapan.
Ha, reklam yapıyor.
<laughs>
Mesela bir minibüsün içini düzeltti. Her şeyini yaptı.
Yeniden dizayn yapıyor değil mi? Eski minibüslerin içine olsun, eski koltukları.
Evet. Evet, minibüsün koca İstanbul arabasını bile yaptı içini. Koltuklarını.
Herkesin rızkı işte.
Otobüsü. Ya rızkı, tabii tabii.
Evet, herkesin rızkı.
Herkes ekmek kavgası. Allah'ım herkesin rızkını versin.
Tabii ki. Tabii ki. Arkadaşlar ablalarıma çok teşekkür ediyorum.
O da bir meslek.
Ben şimdi köye gideceğim. Hayvanlarımıza bakayım. Onlar da içeride.
Efendim Seherim.
Sen de su tut hayvanlara.
Tamam, hayvanlarımızı sulayayım ana, ben de işlerimizi göreyim.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Sonra da arkadaşlar öğlen işte on iki on iki buçuk gibi burası bitecek artık.
Evet, iyi yaptın. Dinlenin dinlenin öyle kalkın. Nasıl gidiyor, iyi misiniz? Var mı?
Bir sorun var. Size güveniyorum ben. Size güveniyorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar.
Hayır. Bayramlar.
Size de hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim.
Ablalarımız da sizlere bayramınızı kutluyor arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırcıklar.
Soranlara selamla de.
Aleykümselam ablam.
Herkese
Aleykümselam.
Kucak dolusu selam olsun.
Doğru. Soranlara selamlar.
Eyvallah.
Çoluğa çocuğa.
Sesimizin ulaştığı her yere selam.
Dünyanın her yerine selam olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Herkes Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olun ablam.